Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Şans bloklu Bedwars'un versiyon 2'si var burada kardeşim. Versiyon 2'ye dalacağız. Rakiplerden en iyi malzemeleri alacağız. Oyun başladı. Bizimki AFK değilmiş. <laughs> Ben buradan merkeze gideceğim. Kırmızı şans bloklarını açacağım. Beni tutmayın lütfen. Çünkü kırmızı şans blokları bu oyundaki en önemli şey. Biliyorsunuz ki ben buradan fıldır fıldır kırmızı şans bloklarına koşarım. Siz de ne yaparsınız? Şans bloklarını seven tayfa. Şans bloklu Bedwars seven tayfa. Şöyle bir like, abone, bildirim. Bunların üçünü bam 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 yaptık. Artı yorumlara geldik. Şans bloğu yazdık. Üf. Üf. Bir dakika, arkamdan mı geliyorsun? Gel kardeş. Allah rızası için. Bir sen eksiktin zaten. Gel. Heh, hepiniz gelin. Erşen Şen'e gidelim. Erşen Şen'le uğraşalım. Uğraş kardeşim. Uğraş, uğraş, uğraş. Sen benimle uğraş. Sen benimle uğraş. Seninle ilgili çok güzel planlarım var. Benimle uğraşan vay haline. Evimize bir dönelim. Yeah. Özel bir kılıcımız geldi. Alevden çehre. Bununla bir şeyler yapmaya çalışacağım. Başkasının kötü envanterini benim iyi envanterimle şey yapma. Transfer etme. Çok güzel. Bu da vampir eşyası da çok iyi. Vampir eşyası da çok güzel. Şimdi sen bizi kırdın diye böyle bir havalara girdin değil mi? Bak bakalım ben neredeyim. Ben neredeyim? Gördün mü? Bak benim nerede olduğumu gördün mü? Bizim bed kel zaten kel. Hem kılıcım alevden çehre hem de keskinlik. Gel buyur kardeşim. Ben oraya gelirim aynen. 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 Ben oralara gelirim aynen. Ben yerim zaten onları. Ben yerim zaten oraları kardeşim. Aynen. Aynen. 3'e bastım. 4 5 dedim. Şöyle bir geldim. 2 vs 1 mi? Gel. Allah aşkına gel. Gel 2 vs 1'miş. Gel kardeşim gel. 2 vs 1'miş. Bakalım. Nasıl? Beğendiniz mi tarifemi? Hoşunuza gitti mi? O kırmızı şey vardı ya. Vampir Blood. O inanılmaz bir şey. O var ya, o çok acayip bir şey o arkadaşlar. Çok başka bir şey ya o. Bambaşka bir şey abi o. Çok samimi söylüyorum size. O item gibi bir item yok. O item gibi bir item yok abi. Koruma 4 rakibi bile böyle bildiğin o eşya yok ediyor. Bildiğin paramparça ediyor abi. Ben sürekli alır kullanırım zaten. Bilenler bilir. Sürekli izleyenler bilir böyle. Bizi kanalı yakından takip edenler bilir. Baya severiz yani biz o eşyayı. Bayılırım. El alemin diamondlarını falan da ufaktan dızlamaya başlayalım. Şöyle bir pembeleri bak. Şuradan şöyle pembeleri. Şöyle bir seni şöyle bir. Şöyle. Sonra ardından böyle. Böyleli. Sonra ardından şöyleli. Aa, galiba burada bizi istenmiyoruz artık galiba sanırım burada. Sanırım burada istenmiyoruz. Tam ben onu kestiğim anda takım arkadaşının da gelmesine kaç puan? Kaç puan? Kaç puan? 10 puan, 10 puan, 10 puan. Hadi bakalım görüşürüz. Bu ne ya?
10 puan, 10 puan, 10 puan. E tabi rakiplerimizi şöyle birazcık yormamız da gerekecek. 2 dakika sonra bize şey de çıkacak. Buradan kırmızı şans blokları da çıkacak. Bu ne? Bunun 2 tane aynı şey geldi. Teleport your base. Ah sen ne kadar güzel bir eşyasın ya. Sen ne kadar güzel bir eşyasın lan. Oğlum bak mükemmel eşyalar geldi ha. Vallahi billahi. Sarıları benim almam lazım da bir 14 tane diamond'a ihtiyacım var. Ha kill bana yazdı kırmızıların killini. Ben ne zaman vurdum ki kırmızıya? Uhu, te ne zaman vurdum ki? He tuzağıma düşmüşler. Evet. Tuzağıma düşmüşler. Evet evet evet. Harika harika. Çok iyi oldu abi. O mavi şans bloğuna sesleniyorum. Mavi şans bloğunu açarken korkuyorum. Ha, bu şey ya savurma 5. Bir kullanımlık. Bunu biliyorum ben. Onu biliyorum. Pek de sevmiyorum zaten onu. Forma 3 oluyoruz. Heh. Heh. Sağlamlaştırıyoruz taktikleri bak. Bam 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 bam. Tamam mı? Şunu sağlamlaştırdık. Bunu da sağlamlaştırdık. Okey böyle güzel oldu. Uğraşasım geldi sizlerle. Hani benimle uğraşmıştınız ya. Hatırlarsın. Ne kadar güzeldi o benimle uğraştığınız zamanlar. Değil mi? Sıra bende. Gittin mi? Kırmayacağım seni. Kırmayacağım. Bir kişiymişsin zaten. Bir kişiymişsin. Sen bir spawn ol. Ben koruma 3 geldim şimdi buraya. Gel. Bak buradan bak. Gördün mü bak. Gördün mü bak. Gördün mü? Sen spawn protection'ınız çok fazla. Spawn protection'ınız inanılmaz fazlaymış spawn protection. O kadar olmasını istiyorum. Geldin mi sen? Gelmişsin. Oo hoş geldin, hoş geldin. Sen de geldin. Sen de geldin. Sen de geldin. İki tane kritiğe bitiyor abi oyunlar. Harika altın bloklar falan da var. Ben şimdi bunu ne yapacaksam sanki. Severiz kardeşim. Hoppa. Şöyle bir yapalım. Merhabalar. Nasılsınız inşallah iyisinizdir. Kardeş merhabalar, iyisinizdir inşallah. İyisinizdir inşallah. Güzel oldu. İyi beğendim beğendim. Ortam çok iyiymiş. Ortam çok güzel. Ne oluyor lan buraya? Ortam çok iyi. Ortam çok güzel. Ortam çok iyi. Ortam çok güzel. Merhabalar. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Şöyle bir yapalım sizleri de. Şöyle bir getirelim. Merhaba, hoş geldiniz. Birbirinize mi vuruyorsunuz? Ne kadar tatlı. Ne kadar hoş bir davranış biçimi. Heh, şimdi buradan bir wild card çıkarsa güzel olur. Wild card çıkar mı? Wild card çıkmadı. Üçüncü base'ine ışınlanma eşyası çıktı. Ya bu ne dayıoğlu? Hadi güle güle hadi. Hadi. Heh. Bu bir eşyayı yükseltiyor da benim o yükseltecek eşyam yok ki. Her şey diamond. Kılıç diamond, set diamond. Falan filan hepsi diamond. Bu ne obsidiyenler, yemekler. Bedim mi var ki obsidiyeni kapatayım? Heh. Jedi Force. Bu uçuran ama bak. Wild card değil bu. Bu wild card değil. Wild card çok başka bir şey arkadaşlar. Şakasız wild card inanılmaz bir item. Onu baştan bir infosunu vereyim. Jedi Force uçurur. Uçurur, bayıltır, yamultur, yere sakız gibi yapıştırır. Ama wild card seni kurtarır abi. Wild card hayat kurtarır. Beyaz kardeş. Selamünaleyküm dayı. <laughs> O nasıl gidiş lan?
Heh, Emerald'ımı alayım. Teşekkürler. Şimdi bir dakika. Burası mavi base. Şöyle bir dominasyon yapmaya ihtiyaç duyacak mıyız? Oh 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 oh. Bir domination. Bir domination. Bir domination olacak gibi gözüküyor. Bir domination olur gibi gözüküyor burada bir. Şöyle bir gelelim. Şöyle bir yardıralım. Selamünaleyküm dedik. Şöyle bir buraya bir TNT ekleyebilir miyiz? TNT ekleyememişiz ama kardeşim şöyle yaparız. Bir dakika, internet nerede? İnternetiniz nerede beyefendi? İnternetiniz yok mu sizin? Yokmuş galiba adamların interneti. Yeni bağlatmışlar galiba. TNT'm var mı? Yok. Ama kazmam baltam çok iyi. Kazma baltam efsane. O zaman bana yüksek müsaade acı. Bana yüksek müsaade. Şuradan şöyle bir gelelim. Şöyle bir dalalım. Şöyle bir dalalım şöyle bir. Evet, sen de alalım. Sen de alalım. Sen de alalım. Sen de alalım. Şöyle bir yukarı doğru bir çıkayım tekrardan. Abi yeniden spawn olacak ya o. Baksana şuna. Ya yeniden spawn oldu abi ya. Of. Şunu öncelikle bunu öncelikle bunu. Sonra eş zamanlı olarak onu bak. İzle. Eş zamanlı olarak bunu. Sonra şunu bir dakika dur. Sakin dur. Şöyle. Tamam güzel. Heh. Şöyle bir selamünaleyküm. Kanka ne yapıyorsunuz ya? Şöyle bir selam. Bu internet nerede internet? O internetin nerede? Bağlatmamışsın. Modemin yok. Modemin yok. Modemin yok. Modemin yok. Modemin. Bu ne ya? Heh, güle güle. İkinci Ender Pearl. Base'e ışınlanma eşyası da var burada. Benim traplerden bir tanesi takıldı bu arada adamlara. Güzel. Ama ölmedi adam. Rakiplerin base'ine gittiğim zaman ben kendimi bir upgrade'lerim ya şey olarak. Oo, griler bu arada iyi ha. Şş, alo. Griler harbiden iyi. Ben niye el aleme sürekli dalıyorum ki? Ben burada gariban durumdayım. Bak şakasız bak. Sabahtan beri de kırmızı şans bloğu da açmıyorum ha. Bir dakika, beyazlar iyi mi ki? Bir tartmak lazım ya. Griler mi iyi, beyazlar mı iyi? Onu bir tartmak lazım. Griler iyiyse direkt ben grilere dalarım ben. Yani biliyorsunuz yani ben direkt grilere böyle iyi olanlara dalarım. 3 aşağı 5 yukarı artık beni tanıyorsunuz. Yıllardır izliyorsunuz kardeşlerim. Sağ olun, eyvallah, cansınız, iyi ki varsınız. Yıllardır tanıyorsunuz artık Erşen abinizi. Belki TNT de kullanırız, belli olmaz bizim işimiz. Ateş topları falanlar filanlar. Envanterde şunlara ne gerek var? Tavuk kafasına ne gerek var? Bunlar ne? Bu ne? Hadi gidelim şimdi. Bir operasyon daha yapıyoruz. Neden yapıyorsun Erşen bunu? Kendi base'ime ışınlanma eşyam 3 tane var. Onu hafızamda tutmakla birlikte hemen buradan senin için Jedi Force'u kullanıp Jedi Force'u senin için kullanıp hemen buraya TNT'leri bırakıp şu senin diğer takım arkadaşın nerede? Onu bir almak istiyorum. Diğer takım arkadaşın nerede? O obsidiyen mi kapattınız? <gasps> Wow man. Wow man. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu bir alalım. Abi alamıyoruz ki. Her taraf trap. Her taraf trap. Her taraf trap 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 trap. Bir geldi geldi geldi. O da gitti, o da gitti. Bu da gitti mi? Bu da gitti, bu da gitti. Sen de gittin, sen de gittin. Sen de gittin. Ay, malzemeye bak.
Malzemeye bak. Şunu at, şunu, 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 şunu. Bunları at, bunları at, bunları atacaksın. Bunları atıp ne yapacaksın? Birebir kalmışım. Arkadaşımızın yerini bir ispiyonlayalım isterseniz arkadaşlar. Kıracak bed kalmadı çünkü. Bir saniye dur. He evet he tamam, şuna basmışsın sen. 15 saniye boyunca sana hit vuramamamı basmışsın. Süperstar'ı basmışsın. Evet, Süperstar'ı basmışsın da Süperstar'ın manası neydi şimdi burada? Onu anlamadım ben. Süperstar'ın manası neydi burada? Çok derin bir manası var kardeşim. Şu derin derin bir manası var. 6 tane golem. Çok derin bir manası var. 6 tane golem. Hadi uğraştır hadi. Hadi uğraştır hadi. Hadi uğraştır hadi. Hadi uğraştır. Hadi uğraştır kardeşim. Yes. Kaliteli oyun 31 kill Bedwars şans blokları oyununda win, dominasyon böyle yapılır. Şu tablonun güzelliğine bakar mısın ya? O ne ya öyle? Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Like, abone, bildirim. Biliyorsunuz zaten.